Kavurmacım 46, Ağustos fuarında damak çatlatan lezzetleriyle ziyaretçilerin gözdesi oldu. İşletme Müdürü Eshabil Usta, kavurma başta olmak üzere lokantamıza özel yemeklerle fuarda yer almaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Lezzetimize gösterilen yoğun ilgi için tüm misafirlerimize teşekkür ederiz, dedi.
Ambiyans çok güzel. Yani harika, insanlar zaten kalabalığı görüyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim ürünlerimizi insanlar biliyor. Yani biz katkısız ürünler yapıyoruz. Bunları tavuk olsun, ciğer olsun, hiçbir şekilde bunu yiyen zaten biliyor. Belli bir potansiyele ulaştık, Allah'a çok şükür. İş yerimiz yıkıldıktan sonra da insanlar bizi takip ediyor, görüyor. Burada işte, burada olsun, iş yerimizde olsun. İnsanlar güzel iş yaptığın zaman sürekli seni zaten takip ediyor. Bütün esnaf arkadaşlar olarak işlerini en iyi şekilde yapan esnaflar burada bir araya gelmiş. Gerçekten bizler de işte Kahramanmaraş'ı gastronomi alanında en güzel şekilde elimizden geldiği kadar temsil etme gayreti içerisindeyiz. Yani memleketimizi burada sonuçta temsil ediyoruz.